YOUTUBE'UN EN KLAS KANALI Klasizm'e hoş geldiniz. Aylar sonra bir facecam videosunda karşınızdayız. Bir top açılımı videosu ve bu top açılımı benim için çok çok önemli. Zaten video sırasında sohbet edeceğiz. İsterseniz hemen videoyu başlatalım. Şimdi bu videoda benim için çok çok özel bir oyuncu çıkacak. Bunun sürecinden, serüveninden bahsedeceğim. 2000 coins'im var. Gördüğünüz üzere normal şartlarda coins moins kalmamıştı. Ve bu sene hesabını tuttum. Tam 213 tane top açtım. Kurt bonusları dahil olmak üzere. İkonik oyunculardan koleksiyoncu kutusunu falan hesaba dahil etmiyorum. 213 top açmıştım buraya kadar. 213 topta istediğim ikonlardan Ronaldinho'lar, Beckenbauer'ler, Rummenigge'ler, Maldini'ler vesaire. Yani işe yarayacak ikonik oyunculardan istediğim birçok sefer geldi. İşte Cruyff daha önce de gelmişti, bu ikincisi. Gelen kampanya olarak ve hiçbir şekilde ben Cruyff'u bulamadım ve diğer efsaneleri de bulamadım. Kurt bonusundan da şu an kullanabildiğim tek işime yarayan Puyol ve bir tık belki Del Piero ki onu da çok severek kullanmıyorum. Mecburiyetten kullanıyorum zaman zaman. Onun haricinde benim istediğim herhangi bir ikon gelmedi. 213 top açılımından bahsediyorum. Bakın Facebook grubumuzda görüyoruz. Tek top açılımında buldum, 3. topta buldum, 2. topta buldum gibi. Burada da şansları zorluyoruz. Peki ne oldu da 2000 coins aldım, onu da anlatayım. Cruyff'un geldiğini gördüm ikinci defa bu sene. İlkinde çıkmamıştı. Gene 3000-4000 coins harcadım yanılmıyorsam. Ve can sıkıntısını onların videolarını paylaşmadım bildiğiniz üzere. Yani şeyde geziyordum, PlayStation Store'da geziyordum. İndirime girdiğini gördüm ama ben tüm şeyleri almıştım zaten. Bu kulüp seçimlerini almıştım. İşte Bayern Münih, Arsenal vesaire vesaire. Hepsini almıştım. Dolayısıyla 1000 coins'in 70 civarında olduğunu düşünürseniz 2000 coins yaklaşık 140 lira falan yapıyor. Orada gezerken Standard Edition gördüm. 60 lira civarında bir indirimli fiyatıyla duruyordu. Dedim ben bunu almamışım. <laughs> Hadi bunu da alayım. 60 liraya 2000 coins için standart sürümü de aldım. Sırf Cruyff'u çıkarabilmek için 2000 coins ile birlikte bu top açılımının da gelişi bu aslında. Yani nasıl oldu da 2000 coins aldım? Cevabı o. Onu söyleyelim ve bu videoda Cruyff'u çıkartmaya çalışıyoruz. Cruyff çıktığı zaman inşallah Bebeto Ahmet'e de selam göndereceğim. Yakın takipçilerimizden Ahmet'e şimdiden selam olsun. Cruyff'u çok çok seviyor benim gibi ve çok istedi, ona çıkmadı. Çok özel bir oyuncu. Gerçekten benim için çok çok özel. Beni takip edenler, eskiden beri takip edenler biliyor. Cruyff benim olmazsa olmazım. Ve onunla ilgili de birazdan konuşacağız. Biraz isterseniz top açılımına yoğunlaşalım. Çıktıktan sonra sohbetine devam ederiz. Gördüğünüz üzere 8 top açılımında herhangi bir işe yarayan oyuncu, bir ikon vesaire göremedik. Bu da 9.suydu. Eski bir dost Elif Elmas geldi. Devam ediyoruz top açılımına.
Tabii can sıkıntısı had safhada gene. 213'ün üstüne ekleme yapın işte. Şu an 10. topu açıyorum. Yani bu sene açtığım 223. top bu. Ve hala istediğim herhangi bir ikon elimde yok şu an itibariyle. Bu kampanya 3 hafta ya da 1 ay önce geldi. Ve o zamandan beri kayıt duruyor aslında. Videoyu biraz geciktirdik her zamanki gibi ama bundan sonra inşallah videolarda eksiksiz bir şekilde gelecek diyelim. Gidiyoruz bakalım top açılımlarında İtalya Ligi'ne gidiyoruz bu sefer ve sarı top Roma'dan gelen oyuncu Smalling, 82'lik bir stoper. Tamı tamına 10 topu da açtık. 1000 coins'i de bu şekilde yemiş olduk. Hala ortada bir şey yok. Cruyff'un yanında tabii o pembe ekranı gördükten sonra Cruyff'la birlikte orada diğer Rivaldo ve Guardiola'nın da çıkma ihtimali var. Onlar da işe yarayacak oyuncular değil maalesef. Yani o pembe ekranı görmek de her şeyin bittiği anlamına gelmiyor. Yani bizim için her şeyin güzel olduğu anlamına gelmiyor. Onu da söyleyelim. Giriyorum çıkıyorum. Bu arada sinirden, stresten, videodan anlaşılıyordur. Menüye geliyorum, ana menüye geliyorum falan böyle. Milyon tane taktik var ya işte. Bir tane beyaz top aç sonra aç ikon geliyor falan. Bunların hepsi yalan, hepsi palavra, onu size söyleyeyim. Çok fazla taktik duydum, çok fazla taktik denedim. Kendi geliştirdiğim taktikler var, bilmem nesi var ama yok. Yani gerçekten bana çıkan ikon yok istediğim ikonlardan. İstemediklerimden çıkanlar oldu mu? Oldu mesela. Onlar da az olmasına rağmen tabii ki sayı olarak. Mesela Deco bu sene bana tam 4 defa çıktı. İkonik olarak. Onun haricinde ne bileyim işime yaramayan işte Kluivert mesela çıktı gibi. Şu an aklıma gelenler bunlar ama çok daha fazlası da var. İşime yaramayan ikon elimde var. Onu söyleyeyim yani. 213 top açılımında hiç ikon vermedi değil yani. Verdiği ikonlarda işime yarayacak istediğim ikonlar değil. Burada bu arada Cruyff'u erkenden çıkartsam devamında Beckenbauer için yanılmıyorsam orada Bayern Münih temsilcisi de var. Oradan da top açmayı düşünüyordum. Benim bu sene dikkatimi çeken, yani bu da %100 değil ki, hatta %1 bile değil ama benim dikkatimi çeken bir top açılımında istediğin oyuncuyu verme ihtimali olduğu kısım şu. Yani uzun süre herhangi bir şeye basmayıp şu menüde bir gelsin bir saniye. Şu menüde, yani o top açılımına basmadan önceki menüde bir uzun süre durduğunuz zaman 15 dakika, 20 dakika, yarım saat durduğunuz zaman sonra bastığınızda ikon geldiğini gördüm. İki defa oldu bu. Sonraki dönemlerde denediğimde de olmadı, onu da söyleyeyim yani. Ama olmadı da değil, onu da söyleyelim. Geldik 15 top ve 16. top. Yani bu seneki 229. top açılımına gidiyoruz. İstediğimiz bir ikon için. Evet dedik ve pembe ekranı görüyoruz. 229. top açılımı. Bakın abartısız söylüyorum ben bunu. Tek tek kaydını tuttum dediğim gibi. Ronaldinho'lar bilmem neler. Evet. İkon geldi ama acaba Rivaldo mu Guardiola mı tabii ki. Derken bana göre oyunun en iyi oyuncusu, Ronaldo'yu falan <laughs> saymazsak tabii ki gene de bana göre oyunun en iyi oyuncusu Johan Cruyff bu şekilde kavuşmuş olduk. Geçen sene ikonik oyuncu muhabbeti başladığı zaman, video burada sona eriyor, ben biraz daha konuşacağım. İkonik oyuncular muhabbeti başladığı zaman Cruyff gelmemişti geçen sene biliyorsunuz ve gelme ihtimali vardı falan, her neyse. Şunu diyordum, yani ikonik Cruyff'u getirmesinler lütfen. Çünkü ben Maldini için bilmem ne için bile, ki geçen sene Allah razı olsun birçok kişi sponsor oldular, coins aldılar, top açtırdılar bana sağ olsunlar. İşte katıl butonuyla vesaire. İsimlerini de defalarca zikretmiştim geçen sene. Onların sayesinde birçok top açmıştım ve İkonik Cruyff geldiği zaman ne yapardım bilmiyorum. Yani sponsor bulamasam kendim açacaktım muhtemelen, kısıtlı bir bütçeyle neler yapabilirdim, canım çok sıkılacaktı. Gelmemişti, mutlu olmuştum. Bu sene gelmesi beni üzdü açıkçası. Çünkü daha önce de dediğim gibi 3000-4000 coins harcadım Cruyff için ve vermedi. İşte Deco'yu 2-3 defa verdi falan, Kluivert'ı verdi ama oradan Cruyff'u vermemişti asla. Burada yani o 2000 coins'te de çıkmasa, şu an 16. topta ben Cruyff'u bulamasam muhtemelen demeyeyim %100 ihtimalle ben bu sene ikonik Cruyff'a kavuşamayacaktım. Cruyff'la ilgili konuşacağımı söylemiştim. Cruyff şöyle bir durumda. Normal şartlarda Cruyff dediğimiz oyuncu 2018'de bana ilk defa geldi. Normal sarısı, o zamanlar ikon yoktu zaten ve müthişti. Ronaldo ile ikili müthiş oynuyorlardı ileride. 2019'da gene sarısı geldi. Bir şekilde geç de olsa kullanmaya başladık. 2020'de gene sarısını bulduk. Bir şekilde işte temsilcilerle vesairelerle. 2021'de sarı efsane olan Cruyff'un çok büyük mü kalmadı açıkçası, onu size söyleyeyim. Yani o 2018, 19, 20'deki Cruyff gitti bu sene. 2021'deki o sarı efsane Cruyff gerçekten etkisiz demiyorum, yanlış anlaşılmasın, ama geçen senelere oranla çok düşürüldü. Bunun da sebebi tabii ki ikonik oyuncusunun gelmiş olması. Yani ikonu bir tık daha iyi olması için, daha iyi göze gözükmesi için onu bir tık düşürdüler. İkonik Cruyff'la ilgili yorumlarımı yapayım. Bayağıdır oynatıyorum. İşte bir aydır falan çıktığından beri oynatıyorum. Tabii ki fullledim. Geçen senelerdeki Cruyff'a göre çok daha iyi. Ama geçen senelerdeki Cruyff da çok daha kötü. Yani öyle değişik bir Konami bir şeyler yaptı Cruyff'la alakalı. Sonuç olarak ben istediğim bir oyuncuyu buldum. 229. top açılımında buldum. Diğerlerinde gözüm var mı? Yok şu saatten sonra. Zaten Mayıs ayının ortasındayız. Ama gönül isterdi ki diğer, hani o kadar top açılımı, o kadar emek, o kadar masraf 229 top diyorum. Burada 229 topta sadece işime yarayacak 2 tane, hadi 3 tane zorlamayla ikonik oyuncunun olması gerçekten üzücü. Çünkü dediğim gibi birçok örneği var. Yani 229 topta istediği ikona ulaşamayan, istediği ikonlara ulaşamayan kişi sayısı bile çok çok azdır eminim. İlla ki elinde 5 tane en azından 229 top açılımından bahsediyorum. En azından 5 tane, en azından 6 tane iş yapacak ikon mutlaka vardır birilerinin elinde. Ama bende yoktu. Bir tane oldu. En iyisi oldu bana göre. Kalbimden geçen, en çok istediğim, en çok sevdiğim oldu. O yüzden de mutluyum açıkçası. Darısı bilmiyorum bir daha gelirim ama isteyenlerin başına diyelim. Benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Videonun sonunda üzerimdeki tişörtü çok göremiyorsunuz açıyla alakalı ama birazcık yakından göstermeye çalışacağım. Başarabilirsem, başaramazsam keserim bu kısımları. Anatolia futbol takımının formasını giyiyorum. Mahmut abiye selam olsun. Anatolia futbol takımına selam olsun. Bundan sonra bir aksilik olmadığı durumlarda facecam'li videolarda bu formayla beni göreceksiniz. Formayı şu şekilde göstermeye çalışacak olursam şurada Anatolia futbol takımının logosunu görüyorsunuz. Şurada milli bayrağımız tabii ki. Şurada klasizm logosu sol kolda. Sağ kolda ışık kuyumculuk sponsorlarımızdan. Tam ortada bir liman oil benzin istasyonu reklamı var. Onu gösteremeyeceğim şu anda. Arkayı gösterebilecek miyim? Şöyle dönsem görünecek mi bilmiyorum ama şöyle birazcık gidersem görünüyor herhalde. Şöyle durmam lazım. Kendimi göremeyeceğim ama şöyle de klasizm 14 numarayı da görebilirsiniz. 14 de tabii ki Cruyff'tan geliyor. Bu sene dediğim gibi videolarda bu formayla olmaya çalışacağım facecam'li. Bu sene değil, önümüzdeki sene de PES 2022'de de çok güzel bir tasarım var gerçekten. Forma için de tekrar Anatolia futbol takımına ve Mahmut abiye teşekkürlerimi sunuyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda, facecam'li videolarda görüşmek üzere.